Minecraft ama Freddy'ye dönüşüp Hasan'a yardım ediyorum. Gördüğünüz gibi Hasan Minecraft oynuyor. Survival dünyasında gelişmeye çalışıyor. Fakat oyun çok zor. Bu sefer Freddy karakterine dönüşeceğim ve Hasan'ı korkutmayacağım. Yardım edeceğim. Hasan'a daha çok yardım etmemi istiyorsanız bu videoya bir günde 10.000 like bekliyorum. Like atanların yeni kedisi olsun. Amin. Ayrıca kırmızı abone ol tuşuna tıklayıp zilleri de açarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir kanki. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün mükemmel bir yardım yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hasan ve Pro Oyuncu Survival video çekiyorlar.
Hadi arkadaşlar bugün Survivor oynuyoruz Pro Oyuncu'yla beraber. O da burada. Kas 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 Pro Oyuncu kas.
Evet arkadaşlar, kendilerine hızlı bir şekilde mekan yapmaları lazım. Çünkü akşam olacak birazdan. Fakat benim burada olduğumu bilmiyorlar. Çaktırmayın aramızda, tamam mı? Ve onlara Freddy olarak yardım edeceğim. Nasıl Freddy olacaksın diyenler varsa sizlerin yardımıyla arkadaşlar. Like atıp abone olun. Büyüyü yapıyorum ve Freddy'ye dönüşüyorum. Like attın mı? Abone oldun mu? O zaman aha! <laughs> İşte arkadaşlar Freddy oldum. Şimdi normalde bildiğiniz gibi Hasan'ı yapı kapışmasında trollemiştim. İzlemeyenler varsa aranızda kartlardan tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi yardım edeceğim. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakalım o nereye gitmişler ya, gözükmüyorlar. İlk önce bir türkü söyleyelim. Korkutmayalım arkadaşlar onları. Nerede bunlar? Nerede bunlar bakalım. Aa, crafting table burada. Kesin burada bir yerdeler. Lan Broncu! Hasan nerede?
Allah bismillah. Bu ne lan?
Oo Hasan korkma korkma.
Ay.
Şimdi sana türkü söyleyeceğim. Hasan ne yapıyorsun lan? Ne vuruyorsun bana? Oğlum biz sana yardıma geldik ya.
Gir lan içeri. Gir lan içeri.
Yardıma geldik. Ne gir lan içeri? Al sana torç koyayım. Al aydınlık yapalım buraları. Karanlıkta ne yapıyorsunuz ya?
Aha.
Yardıma geldim. Evet arkadaşlar, buraya yardıma geldim yazdım.
Ne bu? Pro Oyuncu ne yazdın? Yardıma geldim. Sen niye yardım ediyorsun Pro Oyuncu ya?
Freddy yardıma geldi. Freddy ben yazdım.
Ha bu mu geldi? Yardıma gelmiş.
Freddy yardım edecek size.
Freddy yardım edecek size. Allah.
Neye ihtiyacın var?
Enderman'mış lan. Korktum bir anda. Elmasa.
Elmas mı? Oha oğlum direkt ne istiyor? Yok, elmas vermem. Elmas vermem.
Dur belki bizi duymuyordur yazalım. Elmasa.
Akşam oldu, eve ihtiyacım var. Bu da diyor elmasa. <laughs> Evet ev için arkadaşlar malzeme verebiliriz.
Ya.
Şimdi torç verelim ilk önce. Şu ileride çimenlik vardı. Oraları bir aydınlatsınlar. Şöyle 64 tane torç verdim.
Uy.
Sonra ne verelim arkadaşlar? Odunlarımızı verelim şöyle. Şekil şekil. Renk renk.
Ya bu odun çok kötü, al şunu ya. Heh.
Bir sürü odun verdim arkadaşlar. Bir de şu odundan vereceğim. Dışını belki bununla yaparlar. Evet, bunları verelim.
Biz de bir de acıktık bize.
Bir de acıktık diyor. Al. <laughs> Bu az oldu galiba arkadaşlar.
Abi bu ne ya?
Şöyle atalım. Bir tane şöyle atalım.
Heh, güzel.
Tamam yeter. Gelin gençler, gelin gençler. Evet arkadaşlar, şöyle gece görüş de veriyorum. Aha.
Broncu al bunları. Sen ev yapmaya başla.
Oo, Hasan iskeletleri öldürüyor.
Allah.
Daha çok öldürmen lazım Hasan. Bakalım ne kadar güçlüsün. Gücün.
Ölüyorum ölüyorum.
Aa, Hasan öldü. Aha, zombiler vuruyor. Vallahi ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Zombiler kendi vuruyor.
Eşyalarını almam lazım.
Savaşın savaşın savaşın.
Hadi bizde.
Oğlum Hasan. Pro oyuncuya yardım edeceğini kaçıyor arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Aslan pro oyuncu be.
Evet.
Aslan be.
Arkandayım senin, arkandayım, yardım ediyorum sana hadi.
Böyle yardım olur arkadaşlar ya.
Savaş savaş hadi hadi.
Böyle olmaz ki ya. O zaman Hasan'ın etrafını şöyle zombilerle kaplayayım da. Heh, al sana savaş.
Al. Zombi Allah. Ha, öyle hepsi de pro oyuncu diyor, yazık ya, adam ölüyor orada.
Hadi Hasan hadi göster gücünü hadi.
Bana bir ok verir misin ya? Yok. Ya yok. Arkadaşımı kurtarmam lazım.
Evet arkadaşlar şimdi Hasan'dan şey isteyeceğim. Şarkı söylersen veririm.
Bu şarkı söylersem veririm. Ya ne şarkıymış.
Evet şarkı yeteneğini görelim. Bakalım. Bakalım arkadaşlar Hasan şarkı söyleyecek mi?
Allah.
Oo, Hasan'a vurdu.
Allah. Evet. Söylüyorum, hazır mısın? Neredesin? Dur, yüzüne bakmam lazım.
Söyle bakalım, söyle bakalım.
Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk yari. Devamını bilmiyorum, bu kadar. Oldu mu?
Devamını ben söylüyorum. Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari? Arkadaşlar şimdi Hasan'a ben dedim ki şarkı söylersen veririm dedim. Ama neyi vereceğimi söylemedim değil mi? O yüzden arkadaşlar Hasan'a şöyle yapıyorum. Şöyle bir tane şöyle veriyorum.
Ya bu ne? Bir tane elmas ne yapayım ben ya?
<laughs> Çalış oğlum çalış çalış. Eve yardım et pro oyuncuya. Çalış evini yap.
Çalış evini yap. Arkadaşım yapıyor zaten, ben de onu koruyorum.
Sen de yardım et. Sen de başka bir şey yap. Evet arkadaşlar Hasan'a ne yapmasını isteyelim. Mesela evi yaptı mesela. Ne yaptım biliyor musun? Şuraya yazalım arkadaşlar. Çiftlik yap.
Çiftlik yap. Yapalım. Hayvanları da içine koyarsın yani. O kadar da vicdansız değilsindir.
Evet hayvanları içine koyacağız arkadaşlar. Hayvanlar olarak ne verelim arkadaşlar? Kov var, ineğimiz. Ana bu ne lan, inekten zırh. Dur. Hasan inek olduğu için ona inekten zırh vereceğim arkadaşlar. Bakalım anlayacak mı espriyi? Yani Hasan'a ineksin diyeceğiz şu an. Nerede? Aha. Şunları bir giysin bakayım. İnekten zırh var.
Bunlar ne lan? Bunlar ne oğlum? Giyelim bakalım.
<laughs> İnek oldu.
Enayi zırhı. <laughs> Enayi zırhı.
İnek oldu, tipe bak.
<laughs> Ya bu ne ya?
Meşe odunu bitti. Meşe odunu hangisi ya? Bu mu? Al oğlum meşe odunu bol. Meşe bol. Şöyle ışıklandırma yapalım arkadaşlar. Güçlenin zombiler basacak.
O zaman şuraya şöyle bir yapalım.
Evet arkadaşlar buraya uyarı verdim. Güçlenin zombiler basacak dedim. Şimdi onlara bir canavar ordusu göndereceğim. Bakalım ne yapacaklar. Bakalım ne kadar güçlüler. Aa Hasan buraya çiftlik yapıyor. Oğlum ev nerede, çiftliği nereye yapıyor? Arkadaşlar bu Hasan'da harbi beyin yok. Şöyle bakalım.
Ben kürek istiyorum. Kürek verir misin bana? Ya direkt toprak ver ya. Toprak ver. Küreği boş ver. Toprak ver bana.
Toprak mı ver? Ben arkadaşlar bana emir veriyor. Vermiyorum.
Ya.
<laughs> Ha, ne oldu?
O zaman.
Vermiyorum lan, kral benim. Artistik yapma lan.
Oku şuraya koy.
Verir misin diyor. Ha, adam olacak. Ne istedi arkadaşlar? Kürek. Kürek istedi değil mi? Şu an buna bir kürek verelim. Al lan kürek.
Ben kürek istemedim. Toprak istedim.
Toprak mı? Al sana toprak.
Kakaolu toprak verdi.
<laughs> Arkadaşlar güzel toprak da verdim, görmedi ama sana burada kaldı. Arkadaşlar daha önce görmediğim iron eşyalarını vereceğim. Bakın arkadaşlar. Uuu, kılıca bak. O zombi öldürelim. Gel lan buraya. Wo, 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 wo. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok hızlı vurabiliyorsunuz bu kılıç sayesinde. Bayağı iyi, bayağı iyi. Bu neymiş? Oo, bu da bıçakmış. Uf, çok iyi bıçak. Gücüne bakalım arkadaşlar. 1 nokta attack speed, 6 attack damage.
Acaba buradan çıkalım.
Güzel.
Oyuncuya sorayım bakayım bizim adam nerede? Oyuncu.
Buradayım, buradayım. Yardımcı Samet burada, burada.
Bizim adam nerede ya bizim adam? Heh, orada. Aslanım.
Ne var aslanım, ne var, ne var?
Heh. Kardeşim bana azıcık şuralara böyle böldüğüm yere şey koy.
Ne koyayım?
Tavuk koy ya, tavuk koy.
Tavuk. He, dur şimdi o zaman.
Buraya da koyun koy. Buraya da inekleri koy.
Beni güldürürsen veririm.
Çok kolay. Bir taksi çevirdim hala dönüyor.
Gül. <laughs> Bu mu lan espri? Arkadaşlar bir taksi çevirmiş hala dönüyormuş.
<laughs>
Bu mu komik?
Evet.
<laughs> Başka yap.
Tamam tamam. Sana da bir tane daha çektim. Bir adam gülmüş alıp gitmişler.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir şey ya? Tamam arkadaşlar daha fazla espri yapmamış. Gülmüş alıp dikmişler. Yani hani gülleri toprağa dikerler, öyle bir komiklik yapmaya çalıştı Hasan. Sizce komik miydi arkadaşlar? Komik diyenler yoruma komik yazsın. Yorumlarınızı okuyup kalp atacağım arkadaşlar. O yüzden buna ne lazım? Chicken lazım mesela. Bir de kov lazım değil mi arkadaşlar? Şuradan inek verelim. Chicken.
Oho.
Chicken verelim.
64 tane çok fazla be. Şimdi yok seni okutmadılar mı ya?
Oğlum büyük yap sen de sen, Allah Allah. Arkadaşlar bu Hasan da küçücük yapmış. 64 tane sığdır yani. Büyüt şunu. Al şöyle yapacaksın kardeş. Büyük olacak yani. Bu çiftlik dediğim büyük olur yani. Küçücük yapmış.
Ya ne yaptın ya?
Al kaçıyor, tavuklar kaçıyor.
Ne yaptın ya? Ne yaptın ya?
Tavuklar kaçtı, hepsi, topla şunları.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
Havuçla topla onları. Havuç mu neydi bunların yemi?
Ya ben bu adamı niye bir şey diyorsam ya. İyilik miyilik yaramıyor bu insanlara ya.
Bakalım Proncu. Oo, Proncu evi çok iyi yapmış arkadaşlar. Oo, güvenli ev mi yapıyor? Ne yapıyor lan Proncu? Proncu'ya bir sormak istiyorum arkadaşlar. Buraya ne yapmış? Bu ev güvenli ev mi? Evet arkadaşlar bir soralım. Bu ev güvenli ev mi? Tehlikeli yaratıklar gelecek dedin. Doğru doğru.
Evet.
Arkadaşlar dikkatli olun dedim ya. Tehlikeli yaratıkların geleceğini tahmin etmiş Proncu. Doğru diyor, doğru diyor, doğru diyor. O zaman ben buraya ne spamlayayım arkadaşlar? Şöyle bakalım nelerimiz var. Evet, Creeper.
Aa,
Skeleton. Savaş başlasın. Hasan çiftliğini spamlayayım da görsen be be be.
Lan ne oldu? Allah. Saldırın saldırın saldırın. Dur patlamasın lütfen patlamasın.
Hadi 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 hadi.
Onlar patlamasın lütfen patlamasın. Bak hiçbiri patlamasın.
Oo, Broncu patladı. Broncu patladı. Etraf şu an çok tehlikeli. Tamam.
Bana ok ver ya, ok yay ver, ok yay ver, ok yay ver.
Al al al, ödül hak ettiniz, al. Al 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 al. Al. Aha, patladı, eşya gitti. Oğlum 64 tane ayrı demir attım arkadaşlar. Bunlar bakalım yardımlaşacaklar mı? Evet şu an yardımseverlik testi. Eğer ki Hasan ya da Proncu hangisi aldıysa birbirine yardım etmezse bir daha yardım etmeyeceğim onlara. Çünkü ben şu an onlara yardımlaşmayı öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım yardımlaşacaklar mı? İzliyoruz.
Eyvah.
Evet. Hasan'da bir şey yok şu an arkadaşlar.
Bütün eşyalarımı ihtiyacım.
Proncunun elinde demir kılıç var. Proncu bir şeyler yapıyor. Galiba set hazırlıyor arkadaşlar. Bakalım Proncu Hasan'a verecek mi? Sizce verir mi arkadaşlar? Proncu yardım edecek mi? Hep beraber bakalım. Uuu, set yapmış. Çok iyi, çok iyi. Bakalım Hasan'a verecek mi? Allah, creeper'lar geliyor. Helal lan.
Lan seti nereden aldın? Vay, kimden aldın? Dur. Şu pis şeyleri çıkartayım.
Kimden alacak Hasan? Tabii ki de benden. Freddy'den.
Olmaz.
Arkadaşlar sesimi açıp Hasanlarla sesimi değiştirerek konuşayım mı? İzleyin, Freddy olarak konuşacağım şimdi. Birader ne yapıyorsun birader?
<laughs> Parayı duydun mu? Lan
Kolay gelsin birader. Nasılsınız?
iyi, sen nasılsın?
İyi, ben de beni tanıyor musunuz?
Evet, sen Samet Parlak'ı tanıyor musun?
Tanıyorum onu. O şey YouTuber değil miydi o YouTuber?
Aynen aynen. Ben de onun arkadaşıyım işte.
Onun videolarını kimse izlemiyor, abone olmuyor, like atmıyor değil mi?
Nasıl ya? Arkadaşlar like atıyordu. Allah Allah.
Yok yok, ben biliyorum kimse like atmıyor. <laughs>
Arkadaşlar like atmayı unuttum sanırsam. Like atar mısınız?
Allah, like atıyorlar, tamamdır ben gidiyorum like atıyorlarmış.
<laughs>
Pardon arkadaşlar, pardon. <laughs> Arkadaşlar vallahi Hasan'ı kandırdım, sesimden tanımadı beni. <laughs> Sesimi nasıl değiştirdim ama tanıyamadı. Şimdi onlara yeni bir test yapalım mı arkadaşlar? Şuraya parkur gibi bir şey yapayım. İçine de ödül olarak ne koyalım arkadaşlar mesela? Sizce ne koyabiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Elmas verelim mi arkadaşlar? Elmas çünkü güzel bir ödül bence. Oo, burada farklı elmas set var. Şu sete bakın arkadaşlar. Daha önce görmediğim bir şey bu. Şimdi bakalım ne kadar iyi parkurcusunuz. Göreceğiz. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, şuraya parkur yaptım. Şimdi oradan buraya gelecek. Buradan nereye gitsin biliyor musun? Şöyle gelsin. Ve buradaki sandığın içine hepsini koyuyorum arkadaşlar. Bakalım kim bulacak. Allah, mükemmel bir parkur yaptım.
Aha. Broncu ne yaptın da buraya?
Ben yaptım, ben pro oyuncu değil ha. Hop, pro oyuncu sen kal orada.
Hadi atla yanıma gel.
<laughs> Hasan tek gitsin. Evet, parkuru da kapattım.
Bak. Bak. Ben buraya nasıl çıkacağım oğlum? Bunu hangi beyinle yaptılarsa var ya.
Lan ne diyorsun lan?
Buradan mı atlayacağım?
Bana laf mı ediyorsun? Allah, pro oyuncu geçecek.
Ha, burada atlayacağım.
Pro oyuncuyu düşüreyim arkadaşlar. Pro oyuncu almasın. Bu sefer Hasan alsın. Bakalım Hasan ne yapacak?
Os. Yes be. Lan yürü git lan, yürü git lan, yürü git lan. <laughs>
Aa, arkadaşlar Hasan arkadaşını sattı. O zaman Hasan'a bir ceza mı versek? Evet Hasan. Demek sen paylaşmıyorsun he. Arkadaşlar bizde paylaşmayana ceza var. O zaman Hasan'a bir ceza veriyoruz. Şöyle cezasını verelim.
Bunlar nereden çıktı şimdi ya? Gelin gelin. Gel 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 gel.
Ay oğlum çok işler. Ölüyorum vallahi ölüyorum.
<laughs>
Vallahi ölüyorum.
Hasan öleceksin Hasan. Hasan kaçtığını sanıyor ama.
Allah. Bu TNT. Hayvanlarımı patlatma ya.
Aa!
Hayvanlarımı patlatma ya. Ya sen ne kadar cani bir insansın ya.
Oo!
Sen ne kadar cani bir insansın ya.
Oo, dağıldı her şey.
Ya gel lan buraya.
Evet, hemen toparlamaları lazım. Hemen toparlamaları lazım. Evet, arkadaşlar Hasan'ın ölmesi lazım o yüzden.
Öbür Ölüm.
Ve Hasan elveda.
Lan ne oldu bak şimdi? Ya of ya. Ne oldu bana ya? Kim öldürdü beni?
Ben öldürdüm Hasan. Oğlum paylaşsana.
Zaten süt.
Bütün her şeyi kendine aldı ya.
Ne oldu kardeşim, dur beni tutma ya. Arkadaşıma hediye var. Hediye vereceğim ha. Gel buraya gel. Buraya önce gel. Sana hediye veriyorum al.
Ha, paylaşıyor arkadaşlar. Tamam, güzel güzel. O aşağıya attı ya.
Al.
Sen de in lan aşağıya o zaman.
Lan pardon aşağı Allah. Ne oluyor lan?
Hadi savaş bakayım. Hadi savaş, oradan çıkabilirsen çık.
Ne oluyor? Ama bak bu vallahi yaptığınız ayıp. Vallahi yaptığınız ayıp. Vallahi oynamam. Vallahi ölüyorum. Eşyalarım gidecek. Eşyalarım gitti.
Woo! Arkadaşlar Hasan öldü. Broncu al eşyalarını al. O sana vermedi, al. Tamam şimdi arkadaşlar bunlara mobilyalar verelim. Yeni mobilyalar, evlerini güzel şeyler yapsınlar. Mesela ne olabilir? Şöyle masalar verelim. Masa, oturacak yerler. Şöyle koltuk verelim.
Ya bu adam ne kadar şey yapıyor yaptı. Ok istedim vermedi ya. Ya ve ok. Yani boş boş her şey atıyor.
Al mavi kılıç.
O ne lan öyle? Bir şey değilmiş ya.
Al lan sana ok.
Oh yes be, çekil lan. Yes be.
Alın size blok. İstediğiniz kadar blok. Alın bu bloklarla yapın. Arkadaşlar daha ben ne yapayım ya?
Ha.
Bir sürü yardım ediyorum. Daha ne yapayım? Daha ne yardım yapabilirim? Mesela bunlara başka ne verelim arkadaşlar? Anvil verelim. Anvil. Yani bunun sayesinde kendilerine büyülü eşyalar yapabilecekler arkadaşlar. Şöyle şuraya anvil yapalım.
Ağır hasarlı örsü ve ne yapacağım? Bari adam akıllı bir örs var.
Ha, dandik dandik örs vermişiz arkadaşlar.
Yani
Dur güzelini verelim.
aslında var ya iyi işe yarar ha.
Evet arkadaşlar. Protect veriyoruz. Güç.
Aha.
Evet müthiş.
Lan kitap veriyor.
Müthiş kitaplar.
Kitap veriyor ama XP'm yok. XP'm yok ya.
Aga be, XP'leri yok arkadaşlar.
Keşke XP'm olsaydı.
XP de veririz, sıkıntı yok. XP istiyorsun ha sen. Allah sana XP. Wow!
Bas bas daha çok bas daha çok daha çok daha çok daha çok oldu.
Bas bas paraları XP'ye. Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Daha çok daha çok daha çok daha çok daha çok daha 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 çok.
Yeter bu kadar. Daha vermiyorum. Daha vermiyorum. Al.
Ya zaten bir tane büyü basmak 9 XP istiyor.
Bas bas paraları Leyla'ya. Bir daha mı geleceğiz dünya?
Bu ne kardeşim, hep aynı şeyleri vermiş. Koruma ile patlama koruması vermiş.
Oğlum lan bir sürü büyü verdik. Alıyorlar arkadaşlar ya. Lan siz oyunu kaç saatte bu hale getirecektiniz biliyor musunuz ben olmasaydım? Hiç şükür yok arkadaşlar bunlarda ya. Freddy olduk, yardım ediyoruz ha, ne yapalım ya.
Deniz şansı ne yiyor?
Arkadaşlar bunlar ev yaptı. Evin üstü açık arkadaşlar, şuraya bakın. O zaman ben bunlara şöyle bir şey yapacağım. Evin üstünü açık bırakırlarsa bir ceza bunlar arkadaşlar. Yani evin üstü açık. Evin üstünden diyelim ki yağmur yağdı. Ne yapacaksın? Şöyle bakalım ne yapacaklar. Eve su girecek. Al.
Buraya önce ittirme.
Pro oyuncu yüzüyor Hasan şu an.
<laughs> Lan ne oldu eve? Oğlum eve ne oldu lan? Kapat kapat, üstü kapat, üstü kapat, üstü kapat.
Ev yüzme havuzu olmuş arkadaşlar şu an. Arkadaşlar bayağı bir yardım ettik. Evlerini yaptılar. Tarlalarını yaptılar. Yo burası çiftlik. Doğru, tarla yapmadılar. Tarlasız ev mi olur? Tarla yapmanız lazım sizin gençler.
Heh, güzel oldu güzel. Aa, kalkanım da var.
Şöyle şunları verelim. Şöyle yazalım.
Bu ne?
Dev tarla yapın. Evet gençler, görev. Size verdiğim görev dev tarla yapın.
Ne yazıyor lan? Dev tarla yapın.
Sıradaki göreviniz bu.
Ya tarlaya ne gerek var ya?
Tarlasız Survivor olmaz.
Ha, adama bak bize tarla yaptırıyor. Vuracağım kafasına bir tane ya.
Şimdi sesi açıp konuşacağım arkadaşlar bunlarla, bekleyin. Gençler.
Bu konuşuyor değil mi? Ha, efendim.
Tarla yapın güzel bir tane bakayım.
Niye yapalım?
Tarlasız Survivor olmaz. Ne oluyor lan? Bu evi su basmış Hasan. Bu nasıl ev? Güzel ev yapın dedim. Çatısını kapatsanıza şu evin.
Çatısı kapalı yalnız zaten. Yanlardan akıyor.
Allah Allah, düzeltin onları.
Ah, düzeltti bizimki.
Oo, pro oyuncu başlamış bile çalışmaya. Güzel güzel. Hasan yardım etsene pro oyuncuya.
Ya ne yardım edeceğim? O ne yapsın, ben de bunu yapıyorum işte ya, Allah Allah.
Eğer tarlayı bitirirsen size portal için her şeyi vereceğim ve ejderhayı öldürebileceksiniz.
Yok kardeşim, biz Survivor yapıyoruz. Bu bölüm sadece evimizi geliştireceğiz. Bir sonraki bölümde yardım eylirsin.
Aa, ejderhayı öldürmeyeceksiniz yani.
Evet, bu bölüm öldürmeyeceğiz. Bu daha birinci bölüm. Evimizi geliştiriyoruz.
Başka yapmak istediğiniz bir şey var mı evin için?
Ev için yok.
O zaman tarlayı bitirin.
Ben yapıyoruz şu anda.
Evet, yardım ediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi mekanımızı geliştiriyoruz. Hani oğlum buralar boş. Eksenize. Ha, ekin lan ekin. Ekinler dize kadar.
Adam bak
Hasan gel bize kadar. Evet arkadaşlar, galiba Hasan buraya lav doldurmaya çalıştı.
Allah.
Dolduramadı. O yüzden biz kreatif olduğumuz için şöyle yardım edelim.
Canım.
Yardım etmek demek sadece vermek değil. Benim kendim de böyle yardım edebilirim. Şöyle şöyle şuralara lav dolduruyoruz.
Vay. Zeki adam. Sevdim seni.
Mükemmel sistem hazırlanıyor komutanım. Freddy geliyor. Freddy, Freddy. Allah, aşağıda tavuk varmış arkadaşlar. Tavuk gitti. Pişti vallahi tavuk. Yapacak bir şey yok.
French, bu abinin adı neydi ya? Bu abinin adına şarkı yazacağım da. Ben hatırlayamadım.
Oğlum benim adım Freddy, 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 Freddy.
Aha, yazıyor ismini.
Şarkı söyle.
Ya, hemen söyleyeceğim de dur, şu tuzağa bakmam lazım.
Kafiyeli.
Tuzak bakalım çalışıyor mu? Gel buraya düş. Tamam, çalışıyor.
Oo, tuzak çok iyi oldu.
Test ettik tuzağı.
Evet, bayağı yardım ettim arkadaşlar. Tuzakta çalışıyor.
Bak buradayım, görüyor musun?
Tamam, ben de buraya oturuyorum. Şöyle arkadaşlar. Allah, şöyle oturayım.
Ya bana bak, arkandayım bak ha.
Oy dur şöyle.
Baksana bana kardeşim.
Şöyle.
Heh. Şarkı değil de sana bir şiir yazıyorum. Hazır mısın?
Evet, şiiri dinliyorum arkadaşlar. Bakalım ne söyleyecek.
Fred'dir onun adı. Kötülere kötülük, iyiliklere iyilik yapar.
İyiliklere iyilik yapar ne ya?
Herkese yardım et. Fred'dir onun adı. Kötülere kötülük, iyilere iyilik yapar. Herkese yardım etmez. Kötüleri öldürür, iyilere iyilik sağlar.
Hasan.
Şarkı söylemeye çalışır ama sesi çok kötüdür.
Ev yapmaya çalışır.
Lan.
Onu da beceremez.
Beni duyuyor musun Hasan?
Evet, duyuyorum seni.
Ben de sana bir şiir yazdım. Hasan'dır onun adı. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Maldır ama merttir. Kör kurşunları ama serttir.
Ne?
Gelmeyin buraya. Bunun başında var bir derttir. Bizim burada videomuz perttir.
Videomuz pertti. O zaman arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Sen miydin beni buraya çağıran?
Allah. Ben seni çağırmadım ya, ne oluyor?
Yardım diye ağlayan.
Ne? Yalan söyleme.
Yardım ettikten sonra nankörlük yapan.
Aa, yanıyorum.
Pro oyuncuyla elmasları paylaşmayan.
Paylaştım ya. Eyvah.
İyilik testi yaptım Hasan.
Evet.
İzleyiciler like atmış, bize bakıyor Hasan. Abone olmuyorlar, ne yapalım Hasan?
Abone nasıl olmuyorlar ya?
Abone olmak bedava, aşağıda kırmızı tuşa basmak bedava. Geldik buraya Samet Parlak olaraktan.
Ya sen yürü git ya.
<laughs>
Gel gel. Gel buraya gel.
Trollendin, trollendin. Hasan yine seni kandırdım. Vallahi hep kanıyorsun ama bu sefer güzel olarak kandırdım.
Ya bir yürü git ya.
Yani yardım ettim sana, bak kötülük yapmadım. Güzel değil miydi?
Kötülük yapsaydın zaten seni öldürürdüm. Ama evet, işe yaradım.
Kötülük yapmadım. Korkutmadım yani. Önceki videoda korkutmuştum arkadaşlar, biliyorsunuz.
Evet evet.
Yapı kapışmasında. Bugün Hasan'a yardım ettim. Bayağı bir bak. Ev yaptı şu evi. Evet bakalım evde neler vermiştim. Bu ne oğlum, bomboş. Ha, alta koymuş hepsini.
Aşağı aşağı.
Tamam, bütün eşyaları.
Aşağı bak.
Arkadaşlar kılıç verdim. Demir verdim. Elmas, camlar, mamlar, bir sürü şey verdim. Anvil verdim. Büyülü şeyler verdim. Setlere büyü bastınız mı?
Bastık.
Setlere büyüler basmışlar. Ama size bir şey diyeyim mi? Ev çok dandik. Ben size bir sürü build verdim. Küçücük ev yaptınız. Bence arkadaşlar evleri güzel değildi. Siz yoruma yazın. Siz beğendiniz mi? 10 üzerinden puan verin. Sonra devam ediyorum. Ben buraya 10 üzerinden 5 veriyorum.
Ama bak evin ismi ne? Evin ismi bak.
5. Ha. Ha. İlk ev büyük olmaz.
Böyle okuyacaksın.
İlk ev büyük olmaz diyorsunuz da ben size yardım ettim.
Da ilk
Yardım etmesem neyse yani. Allah Allah. Sonra bakayım. Çiftlik fena değil ama çok az. Tavuk ve şey, at da lazım buraya mesela. Ata bineceksiniz.
hatta hayır abi, at için çiftliğe gerek yok. Ahır lazımdı ona. Sen ahır yapmak da aklıma gelmedi yani.
Ha. Ha. Benim niye aklıma geliyor oğlum? Biraz siz haklı. Her şeyi ben yardım ettim zaten. Onu yap, bunu yap.
Çünkü hayır bak.
Sen hiçbir isteğin yok mu senin kardeşim? Kız olsa istiyorsun.
Dur bekle.
Para olsa istiyorsun. Ama güzel bir şehri geliştirmeyi istemiyorsun.
Bekle. Dur dur konuşayım dur.
Konuş.
Abi şimdi ben kendi kanalıma çektiğim için hemen ilk bölümde onları halletmek istemedim.
Ya kardeşim halledeceksin hepsini. Bas bas basacaksın. İzleyici seni bekliyor güzel şeyler yapmanı. Tarlayı ben yaptırdım bak. Tarla küçücük abi. Bunları büyütün. Bunu hemen minicik ya. Neydi?
Ne mi diyor abi sana?
Bona. Al lan al.
Yani
Al. Al şunu. Al şunu büyük, gözümüz gönlümüz açılsın ya.
ben ne yapayım abi?
Şöyle bir desen yapın abi.
Ben de
Şunları ben mi söyleyeyim abi?
işte bak hani şey yok diye, hilemiz yok diye ben senin gibi hilebaz değilim.
Ne hilesi oğlum, ben sana yardım ettim.
Hani
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tarlamız da bitmiş sayılıyor. Ev de bitti, tarla da bitti, çiftlik de bitti. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Hasan'a bayağı bir yardım ettim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sol tarafta yeni videoya geçiyoruz. Ben de oradayım. Sizi de bekliyorum, tamam mı? Gelin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
bay bay.
Tıkla gel, tıkla gel. Soldaki videodayız. Bay bay.